Verem.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tlauncher'dan bir moda oyun... Ya o ne biçim verem?
La verem işte, bakteri gibi bir şey.
Arkadaşlar şimdi biz burada ama buradan Just Clay Souls'ımıza giriyor, giriyoruz.
Mod tanıtımı arkadaşlar.
Mod tanıtımı. Yo, aslında Survival çekeceğim.
Yok, mod tanıtımı olur. Modu indiriyorsun ya.
Modu indirmiştim.
Ay, modu indirdin.
Arkadaşlar siz bu konuşmalara e, kulak vermeyin. Ben arkadaşımla konuşuyorum şu an.
Bak kardeş, şimdi sen mod tanıtımı çekeyim.
Ya mod tanıtımı neden çekeyim? Survival'ım var benim. Orada Survival'da yaptıklarımı gösteririm. Hem, hem biraz da Survival çekerim. Olmaz mı?
Mod tanıtımı da yaparsın bir de.
Tamam, mod tanıtımı da yaparım arkadaşlar.
Böyle anlaştık.
Nereye Alperen?
Meh meh Merry Christmas. Meh meh Merry Christmas.
Mer. Nevi arkadaşlar ye, yeni yıl iki bin yirmi ikinin İngilizcesini söyleyeceğim.
Merry Christmas.
New Year, New Year twenty twenty-two. Evet, değişik geldi. Mojang'ın eski sürümü bir nokta on iki nokta iki e, sürümündeki olan başlama şekli. Oradan sonra oyunun görüş oyunun başlayışı değişti.
Meh meh Merry Christmas. Taha! Merry Christmas. Yeni ödülünü veriyorum. <laughs> Bak meh meh Merry Christmas. Düt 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 düt.
Arkadaşlar şimdi ha, arkadaşlar oldu. Hemen F on birimizi alalım. F on bire alamıyoruz. Neyse biz de buradan yaparız. Yani, heh.
Aha, ilk defa tavana değebiliyorum evde.
Tam ekran açıktır. Kanka
Ne?
bir bakar mısın? Zorluk barışçıl mı olsun, zor mu?
Bakıyorum hatta. Kanka normal olur.
Ya zor olsun bence.
Zor mu?
Zorluk zor. <laughs>
Eh eh Merry Christmas. Merry Christmas.
Ama Survival dünyamıza girelim. Survival dünyası. Alperen doğru mu gidiyorum söylersin.
Kanka ben senin danışmanıyım herhalde.
Tam danışmanımsın zaten. Arkadaşlar işte burası benim küçük evim. Hileli iki dispenser almıştım.
Dispenser.
Sonra Nether'a gitmiştim arkadaşlar. Bakın.
Hatta nedir blue blue nedir blue.
Hatta kanıtını da göstereyim. Gece mi bakalım, ona göre uyuruz.
Buna shift.
Oyun biraz donuyor.
Evet arkadaşlar biraz donuyor.
Oo. Oo.
Arkadaşlar Nether burada. Girelim mi? Nether, Nether'da bir video gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına on beş like istiyorum.
on beş like mı?
Evet, on beş like gelirse Nether'a gireceğiz.
Kanka on beş like kanalda gelemez bence.
Arkadaşlar gelmezse de hiçbir şekilde Nether'a girmiyorum. Haberiniz olsun. Şimdi hemen madene gidelim.
Kanka o çok oldu bu arada, bileyim mi?
Ne?
on beş like bu kanala gelmez kanka.
Tamam arkadaşlar, on like'a düşürüyorum. Burası da benim eski tapınağım. Hemen bakın başa yaptığım başarımlar.
Elmas. Büyücü.
E, sonra bayağı bir şey yaptık. Son.
Sonu yapmamız lazım kanka.
Alevlerin
Bir gün sonu yapacağız lan.
alevlerin içi. Bir blaze. Arkadaşlar e, Nether'da da olan görevlerimizi yapacağız ama yukarıya çıkıp yuk-, yukarıya çıkarak yukarıda maden arayacağız arkadaşlar. Ula çıkamayayım be. Sen bana at oradan istediğin kadar. Benim de var. Ben de at. Mağaza.
Kanka şu an yeni çektiğimiz video kanala atmalıyız bence. Hani ilk.
Hayırdır, ne bakıyorsun sen?
Oha, benim çektiğim video hala izleniyor.
At at. O ses benden geldi arkadaşlar. Bir yerden. Aa, ok, tamam, güzel, temiz.
Okey. Okey.
Esprisini de çıkartma Alper'e.
Okey. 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 Pardon.
Arkadaşlar hemen bir yerlerde demir bulalım. Veya elmas bulalım. Elmas seti yaptım kendime. Ama yine aç gözlüyüm ben, aramak istiyorum. Şurada kömür varmış. Kömür kazalım. Sonra bir şeyler. Ya bak su, su açıyor.
<laughs>
Ya Alperen başka bir şeyler var mı?
Uygulamanın adı neydi?
Meme Soundboard.
Bim?
Meme. Ee, ben sana derdim.
Steam gibi.
Ben sana derim. Meme.
Güzel mi peki? Arkadaşlar kasıyor. Evet, video çek. Ya açma şunu ya.
<laughs> Açarım.
Suyu ne yapayım ben? Arkadaşlar sanki pe, sanki şey varmış gibi kazıyoruz. Neydi? Ya boş ver işte.
Bir şey varmış gibi.